Emre Yalçın Çorum. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit, Toki Türk aslanlarına beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Baş pehlivanlık ikinci tur kura çekimlerine başlamadan önce Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Yağlı Güreş Merkez Hakem Komitemiz Sayın Ramazan Yararı ve aslı nesli bu toprakların evladı olan eski baş pehlivanlarımızdan kuru hakemimiz Sayın Murat. Evet, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu İç Anadolu Bölge Sorumlusu Sayın Abdülkadir Parmaksız Hocamı Er meydana davetimi arz ediyorum. Yine baş pehlivanlarımızın kura çekimlerine nezaret etmek üzere Osmancık Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ahmet Özoğlu'nu, Osmancık Belediye Meclis Üyemiz Sayın Fatih Eren'i ve yine Osmancık Belediye Spor Kulübü Başkanı Emrah Tüysüz Beyefendilere er meydana davetimi arz ederim. Evet, davullar, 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 davullar. İkinci bir talimata kadar duruyoruz. Evet başkanım, şöyle buyurun. Fatih Başkanım, Fatih Eren Başkanım, şöyle sizi